Depremin yerle bir ettiği 10 ilde arama kurtarma çalışmalarının gecikmeli olarak başlaması felaketin boyutlarını artırıyor elbette. Ve özellikle Hatay'da arama kurtarma ekiplerinin kente depremden bir gün sonra ulaşması can kaybının artmasına neden oldu. Depremde ağır hasar alan Antakya'da insan hakları mücadelesinin önemli iki ismi de enkaz altında kaldı. İHD Onur Kurulu üyesi Avukat Hatice Can ve eski Antakya İnsan Hakları Derneği Şube Başkanı Mithat Can'ın enkaz altında olduğu öğrenildi. Mersin Belediyesi'ne ait ekiplerin bu sabah bölgeye ulaştığı ve arama kurtarma çalışması başlattığı öğrenildi. Avukat Hatice Can, gezi eylemleri sırasında Hatay'ın Antakya ilçesine bağlı Armutlu mahallesinde polis tarafından öldürülen Ahmet Atakan ve Abdullah Cömert ailelerinin avukatı olarak da biliniyordu. Bu arada bu görüntüler Adana'dan sevgili izleyiciler.